Evet sevgili dostlarım. Malum haliniz haftalardan beri aranızdayız. Bu mübarek Ramazan günü hikayeler anlattık, sohbetler ettik. Akşam hikayemiz sona erdi. Gitmek üzereyiz. Ancak bu arada çok kıymetli Ozan arkadaşım Sayın Murtaza Yalçın çıka geldi. Aşıklar bir araya geldiği zaman, hikayeciler bir araya geldikleri zaman, ozanlar bir araya geldikleri zaman muhakkak karşılıklı bir de söz çakıştırırlar. Birbirlerini bir ufak tartarlar. Herhalde bu niyette olacak ki Ozan arkadaşım Sayın Mürteza Bey yanıma oturdu. Şimdi misafirdir, söz hakkını ona veriyorum.
Teşekkür ediyorum Reyhani hocamız. Koyun kuzusuyla gezer. Bakıyorum kuzularını terk etmiş. Dağda geziyorsun. Zaten biz ozanların görevi de saz elinde diyar diyar gezmektir. Ozanın memleketi olmaz. Buraya gelmişken iki saz bir araya geldi mi mutlaka muhabbet kurulur. Hele böyle canlar da bir arada oldu mu? Biz de bu canlara Reyhani dost aramızdayken bir muhabbet kuralım. Ne dersin dost?
Muhakkak memnuniyetle muhabbet güzel şey isterim.
Sana bir sözüm var Aşık Reyhani. Arı nedir, çiçek nedir, bal nedir? Erenler yoluna da beklerim seni. Edep nedir, erkan nedir, yol nedir? Erenler yoluna da beklerim seni. Edep nedir, erkan nedir, yol nedir?
Ey Ozan Mürteza tatlı dil olmak, arı budur, petek budur, bal budur. Yalandan sakınmak, gerçeği bilmek. Edep budur, erkan budur, yol budur. Edep budur, erkan budur, yol budur, yol budur.
Şöyle kulak verdim sabah sehrine, seher saldı beni de sevda kahrına. Bir de göz atayım vücut şehrine, dere nedir, irmak nedir, göl nedir? Bir de göz atayım da vücut şehrine, dere nedir, irmak da nedir, göl nedir?
İnsanoğlu bir damla kandan oldu. Evvela bir hikmet şehrine doldu. İskelet kurdurdu, bir insan oldu. Dere budur, ırmak budur, göl budur. Kemikler taş oldu, kanlar su oldu. Dere budur, ırmak budur, göl budur.
Murtaza Yalçın'ım da aşk beni yakar. Yaktıkça dumanım da başımdan çıkar. Can alıcı gelir de yuvamı yıkar. Rüstem nedir, Ali de nedir, Zal nedir? Can alıcı gelip de evimi yıkar. Evimi yıkar. Rüstem nedir, Ali de nedir, Zal nedir?
Reyhani sevaptır güzele bakmak. Aşığa gerekir gurbete çıkmak. İnsana lazımdır nefsini yıkmak. Ari budur, Rüstem budur, Zal budur. İnsanlara lazım benliği yıkmak. Ali budur, Rüstem budur, Zal budur. Çok çok teşekkür ederim Mürteza Yalçın kardeşime. Çok güzel şeyler söyledi, beni de söyletti. Sevgili kıymetli dostlarım, bu mübarek Ramazan günlerinde sizlerle olduk günlerden beri. Benim birkaç köyde daha sohbet etmem gerekir. Mürtaza Yalçın kardeşimi de size emanet ederim. Bundan sonraki hikayenin devamını o yapacak, o anlatacak. Böylece sağ olun, var olun, bizi dinlediniz, memnun olduk. Allah hepinizden razı olsun.